Evet, Gümüşalan köyünden Şeker Hatun. Ustura'nın hanımı.
Ya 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 gel buraya gel.
Kim o?
Ustura niye Ustura demişler Mustafa'ya?
Ne bileyim ben.
Hiç sormadın mı?
Yok.
Bak Zeki abi ne diyor? Jilet gibiydi diyor. Onun için demişler diyor. Jilet gibi. Nasılydı böyle jilet gibi, iyi miydi yani?
Biliyorum, ay, bu Mehmet Hoca'nın olduğunu biz.
Şuna doğru aslan gibi nasıl güzel gidiyordu.
He, bak aslan gibiydi diye gelirken diye böyle diye.
Nasıl?
Evet sen Kadir misin Bedir misin?
Sen kaç yaşındasın?
Ben mi?
He.
Bilmiyorum bu.
Yaşını da bilmiyorsun.
Ha, yaşımı bilmiyorum.
Kimin kızısın sen?
O zaman ilk doğan sensin değil mi?
Ben
Aşağı mahallede.
Güzel Osman vardı aşağı mahallede.
Oturanlar.
Ne, ne, ne Osman?
Güzel Osman vardı aşağı mahallede.
Allah, Güzel Osman. İlk defa
He.
Orucunu sıkı koyuyor.
duyuyorum. Niye Güzel Osman demişler? Güzel miymiş? Yakışıklı mıymış?
Güzel idi de Güzel Osman diyorlardı.
Ali Duas topladı bir daha
He.
Babam Tosun bu güzel idi.
çamını koydu.
He. Zeki abi bunun babasına ne Osman diyorlardı? Güzel Osman diyorlarmış. Güzel Osman. Ben de ilk defa duyuyorum.
Güzel Osman, Güzel Osman diye.
He, Güzel Osman.
He. Yakışıklı mıydı böyle?
Ya,
Yakışıklıymış.
He, an anam Behiye.
Adam Behiye.
Evet.
Gençlikte yakışıklıymış gençlik.
Ona da yakışıyordu her şey.
He. O gittiği yerlerde mindere oturmuyordu.
Yürüyüşteyiz annemle beraber.
Niye oturmuyordu Behiye Hatun?
Ne bileyim ayağı,
Yanmıyordu her adamın minderini.
He.
He, temizdi.
ayağı uçtu.
Aleykümselam.
Beğenmiyor muydu yani? Nasıl yani? Senin oraya geldin mi minderine oturuyor muydu anan?
Yok, ayağı uçtu oturdu. Aha şöyle çömelirdi.
Yani senin orada da oturmuyordu.
He.
Kendi evinde?
Kendi evinde, Zeynep'in evinde çocukları işerse oturuyordu.
He. Ama başka yerde oturmuyordu.
Yok. Fahrettin'in evinde.
He. Senin kaç çocuk var?
Benim mi?
He.
Benim beş çocuk, beş çocuk var.
Beş tane. Maşallah. Adları neymiş bunların?
He?
Adları?
Adları Şükrü,
İşte böyle
Şükrü, Mustafa, Saliha, Hanife,
Mustafa, Saliha, Hanife, Dudu, Em, Emine.
Dudu, bir de Emine. He, ama iki şeyden değil mi?
He.
Ha, senin kuman da vardı.
Ha, ben kumam devirdi, anamıydı.
dur, dursun dursun.
Ona da iyiydi kumam.
Dursun Salih'in dursun böyle.
He, biliyorum, biliyorum, biliyorum. Sen onun üstüne mi geldiydin? Nasıl oldu?
He anam he.
Niye kumaya geldin ki sen?
O aldı beni, o har
Ustura.
Beri bak.
üstüne.
Çocuğu o, o öldü.
Kimin?
Oğlan çocuğu Dursun'un iki yıl verdi hani.
He.
Üç, üç.
Üç mü? Daha da olmaz olunca Mustafa'nın ocağını yakacağım dediler.
Ha, bunu aldı değil mi?
Kolum komşu aldılar. Bu da ya, o
Ey sen ben kumaya gitmem demedin mi?
Git demedim.
He, senin de gönlün varmış herhalde. Şöyle çatı gibi diyorsun ya. He he he.
Ya iki karıyı aldın mı Mustafa emmi?
İyiydi kaynatam, zengin idi, ekmekliydi.
He, ekmekliydi.
Ya bunu sağ
Mustafa mı eve, evvel öldü, Kuman mı, Dursun Hatun mu? Hangisi evvel öldü?
Dursun bu evveli.
He. Ha, o zaman da iki iki evlenin demiş değil mi?
He, he, sevindi.
Birisi öldü, öteki kaldı yanıma demişti. He. Yani onun öldüğüne mi sevindi, iki karı aldığına mı sevindi?
Kaç, kaç, e, iki karaldığına.
He, anladım anladım.
Koya dedi ki, o ölünce ben nerede alırım dedi.
Sen Şeker Abu'nun selavat getirdiğini biliyor musun?
Bir de selavat getirmişsin. Ne selavatı bu? Abim diye.
Selavat mı?
He.
He. Öküz, kap, öküz kapıdan içeri girince Dursun abu'na bunlar getirmişler Ezrail geldi diye selavatı.
Anam öküz geldi direndi ona, şeye kapıya.
Ne öküzü?
Gece.
Kimin öküzü geldi?
O öküz kimin idi?
Kadir Ağa'nın öküzü.
Niye gelmiş?
Ya kapıdan girmiş, yatak odasına dalmış.
Kapıda.
He, evin içine girdi değil mi Kadir Ağa'nın öküzü?
Evin içine de giremedi kapıdan.
Siz, siz cin mi sandınız?
Hemen biz attık.
Ezrail sanmışlar ya.
Kapıyı, kapıyı aldık artık.
Ne, ne sandınız siz? He, ben duymadıydım.
Dursun Abu salavat getirmeye başlamış.
He.
Lan bakmış ki Azrail canı almıyor.
Ha, Azrail geldi sanıyor yani.
Ya buradan giriyor, kapıya dayanıyor yatak odasına, kafayı sokuyor yarısını.
He. Ben, ben bunu niye hiç duymadım ya?
Ey sen ne duymadın?
O, o zaman sen de korktun mu ya Azrail geldi deyin?
Herhalde ya.
Senin hanım çok çocuk var.
Ana bu kadar bağırdık. Ezrail geldi.
<laughs> E, hiç öküz görmediniz mi?
Ya ne bilsinler karanlıkta ne olduğunu bilmiyorlar ki.
Ne bileyim
He.
Allah saadet
öküz olduğunu.
O güzel heybetli böyle.
şeyler.
Bu kapıdan nasıl sığdı belli değil.
He. E buradan seni izleyenlerine bir şey diyor mu Şeker Hatun?
Ee?
Bir şey diyor mu seni izleyenlere, çocuklarına, torunlarına, Mustafa'ya?
Bunun torunu.
Çok selamlar ediyorum.
Susuz kalmış susuz.
Allah iyilik versin, Allah mutluluk versin
Amin, amin.
Mustafa'yla görüş, şeyle görüştürek de Gürcistan'ı.
herkese. Herkes,
Gürcistan'dan görüştü.
herkes benim yavrum yavrum, herkese iyilik versin.
He. Sa- senin adını niye şeker koymuşlar?
İşte delilikten.
Tatlılıktan.
Çok mu tatlıymışsın çocuğun?
He, aklar olsa şeker kullan mı?
Ne koysunlar, bal mı koysunlar?
Ebem var, dedem var, anam var, kon adına mı?
He he.
Ne diyorsunuz?
Demek ki tatlıymışsın, tatlıymışsın demek ki.
Yani bak, babası yaşlı.
He.
Benim kırk yaş, kırk yaş.
Osman ağam yaşlı.
Ne oldu? Kedi mi gördün?
Şafak.
Allah sana da böyle yapan olsun.
Şafak. Bu annenin telefonu.
Hı.
Yavrum.
Hı.
Camiye, camiye, camiye.
Hı.
Benim dedem mi bu gelen dedem?
Nereden gelmiş deden?
Nereden gelin Koçeli mu?
He, Koçado.
Besbelli dedim babam ya.
Ata binmiş geliyormuş ata Erbaa'dan.
He he. He.
Mezarlığa gelmiş ki tokur, tokur, tokur bir şey değil.
Ses geliyor.
He, bir şey değil tokur, tokur.
Hı.
Almış koçu koymuş.
Attan iniyor, var yok, koca koç gitmiş içine.
Mezara düşmüş.
He, almış gelmiş.
Mezara düşmüş.
E, eşik mezar mı varmış o zaman?
He?
Besbelli varmış.
He.
Koçeli o, kaçeli o derlerdi bunlara.
He. Ona he mi? Anladım.
Anam gelmiyor, gelmiyor.
Gelmiyor mu?
He.
Ne yapsın anası? Ali Ağa'nın kayfesi taktık orayı. Oraya, neredeydin? Ali Ağa'nın kayfesindeydi. O, otur deyin onu.
He. He, he Mehmet Ağa'yla oturuyorlarmış.
He, tahtanın üstü.
Müt, müt, Müttelifa da diyormuş ki onlara. Ne bekliyorsunuz daha diyormuş.
Diye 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 diyor.
He, tabii şaka der onu da, şaka der, şaka.
Şaka diyordu şaka.
Evet.
Şimdi ben de çıkıyorum oraya gidiyorum.
He.
Ali Ağa'nın kayfesi.
Evet Saliha, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne diyorsun, annene mi bakıyorsun burada?
Evet. An anneme bakmaya geldim.
He.
Ne burada tek kaldı. Baksana buruşuyor benim.
Niye buruşuk diyorsun anana, kızar?
<laughs>
Ey seni tanıyalım.
Ben Saliha.
Evet.
Ne diyor bu? Sus. Şekerin kızıyım ben.
Niksar Gözpınar köyünde.
Ee, Gözpen e, İstanbul'da oturuyorum.
İstanbul'da mı oturuyorsun? He.
Babamla evliyim.
Evet.
Anneme bakmaya geldim.
Ne zaman geldin?
Bir ay oldu.
Epey oldu.
He, bir ay oldu. İyi iyi.
He. Yedinci ayın son şey çıkma üzereydi.
Bir ay oldu.
He. Buradan sen bir şey diyor mu?
He?
İzleyenlerine bir şey diyor mu?
Kime?
Seni kim izlersen o. Videomuzu YouTube, YouTube.
He, ben izleyenleri mi? Ben izleyenleri hepsini çok seviyorum.
He he.
Buna Allah'a emanet olsunlar.
Herkese teşekkürler. Oldu. He.
Sana da teşekkür ederiz.
Hadi Allah razı olsun.
Oldu, sağ olun. Teşekkürler, sağ ol.
Her zaman da çekiyor.
Hadi güle güle git.
Oldu, sağ ol.
Para istersen vereyim.
Yok yok yok, pa parayla işim yok. O Erbaa'da, Erbaa'da.